Allah Resulü diyor ki, hani ben namaza dursam, namaz kılar iken kapı çalsa, ben bilsem ki kapıyı çalan anamdır. Vallahi o namazı, o namazı bozar, anamı kapıda bekletmem çok günahtır. Varır o anamı, varır o anama kapıyı açarım. Allah Resulü bunu söylüyor. Allah da diyor ki, ben cenneti annelerin ayaklarının altına verdim. Bir anne, bir anne düşün ki hiçbir anne evladı için uykusuz kalmamıştır diyemez. Bütün anneler evlatları için mutlak uykusuz kalmıştır. O evladı yetiştirmek, onu anaya sor.